kırk ikinci bölümüne karşınızdayım arkadaşlar. Mükemmel ötesi mükemmel bir videodur. Like atmayı, abone olmayı, yorum at ay yorum yazmayı unutmayın. Sizi çok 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 sevinirim. Ve takipçilerim de severim yani. Lütfen yorum atın. Zaten hiçbir videoma yorum gelmemiş. Lütfen yorum atın lütfen. Monster Hunter Super Cross videosuna birisi yorum atmış. Çok güzel, çok güzel olmuş. Rüzgar abi yaz, yazmış. En azından bir tane yorumum var. Heh. Lan açıl. Arkadaşlar bir de yeni kulaklık aldık. Geçenki kulaklık çok şeydi. Çok dız dız deyip duruyordu. O yüzden biz de yeni bir kulaklık almaya karar verdik. Çok da sesleri net. Açılırsa şu. Tamam. Arkadaşlar benim kulaklığıma, benim kulağıma o kadar çok ses geliyor ki. Şu sesini bir kısayım şunun. Heh tamam, bu kadar ses yeter abi. Abi gene mi bu lan? Bu kim? Gazak, Glazok, Glazok. Mahmut Gazi. Kimmiş lan bu? Gel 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 kucu kucu gel. <laughs> Ee, hadi başlayalım. yüz kişiyle birlikte oynayacağım. Bakalım güzel olacak mı? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Koronavirüs modu gelmiş. Ona gireceğim. Geçenki bölümde koronavirüs modunu da çekmiştim. İfadelerim falan güzel. Dans modlarım. Arkadaşlar bir iki dakika sonra hemen geleceğim. Kulaklığı çıkaracağım. Bay bay.
Geldim arkadaşlar. Hello. <laughs> Bu neymiş? Şu kulaklığı güzel takabilirsem. Merak ediyorum, bu ne? Ne red versus blue. Ay yok, girmeyeceğim. Arkadaşlar koronavirüs modu vardı. O nerede? Hello. on kişi girmiş. Hadi bakalım, ben de gireceğim. Hello. Bakalım belki Türktür. Hmm.
Shut up.
Güzelmiş.
Shut up. Shut up. Shut up.
Şunlar, şunları sesini kısabiliyorsak bir kısarım.
Shut up.
Al bakalım. Ben şu silahı seviyorum. Şunu da seviyorum. Ama adam çok iyi ya. Ya abi ya. No, God please no. Aa. Arena lan burası. What the hell? Ah!
Shut up.
Shut the mouth. Nerelerden nereye?
You just said the exact same thing back. What are you on?
<laughs>
Oh my god, okay then. Right, you literally sound like the kettle that boils.
Abi etrafımda adam vardı ya. What? What the hell? Oh my god! Oh my god!
Şunların sesini kısamıyor mu? Abicim bana be ne versen? Hmm. Şu ne? Bunun ikisi. Sarı ters fey. Gerizekalı, bu ne biçim şarkı? Oo. Aa! Lan oğlum bu ne biçim şarkı lan? Lan gerizekalı, bu ne biçim şarkı? Aptala bak lan, şarkı mı olur gerizekalı? Lan manyak sana diyor. Sen Allah kahretme. Aptal bir de diyor. Uy. Uy. <laughs> Gördünüz mü? Aa! Hay gerizekalının sesine bak. Aa! Aa! Abo!
Manus.
My name is Ah! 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 Ah!
What the f- Abi bu ne biçim şarkıdır lan? Ha sonunda. Ay gerizekalı. Kilat kilat kilat. Kilat kilat. Kilat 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 kilat. Kilat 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 kilat. Allah! Abi kilat kilat kilat. Onun ya da kömür görmeyeceğim. Onun ya da kömür görmeyeceğim. Onun ya da kömür görmeyeceğim la.
Güzel.
Ölür ölür ölür. Oh be.
Güzel.
Gerizekalı olma kaldı.
Trying to check us.
Ha şarkımıza siz.
I'm in a relationship with all my bitches, yeah. I need to cut some of them off, I need help. I got some bad things I want her to myself. Gotta take the time to cut them off, I need help. I know how to make the girls go crazy. When you treat her like your number one, baby. But my bitches on yachts, we don't do jet skis. Put your ice on the rocks, they need to help me.
Abi.
No, baby, your collection won't stand for it.
Help me.
You know you're in a relationship with all us. I get a few texts a day saying it's all yours.
Abi lütfen.
I got a few states on speed dial like good drug.
Bütün güzel oldu ha. Ama arkadaş şu, şu gömleğimi çıkarayım, dur be. Çıkardım. Gerçekten şeyde. Aa yazık lan, bir kişi var. Hello. Hello. Red versus Blue ne ya? Merak ettim. Yes, and silahlar. Kardeşim bu ne?
Çok iyi lan. Bunları bırak bakayım. Tamam, bunları istiyorum. Bir tane bundan. Bir tane bundan. Bir tane bundan. Bir tane de şöyle, tamam. Hazırım. Çok bu, bu, bu ne? Bu ne ki? Red versus Blue. Bu ne? Kaç kişi var? Birisi var yine de. Hello. Hello.
Hello?
Hello. No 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 no. Arkadaşlar bay bay.